Miraç'ta. Es-salatu mi'racul mu'min. Namaz da müminin miracı. Bir kul namaza durduğu zaman Rabbinin huzurunda. Allah'la perde yok arasında. Kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anı diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Bize şah damarından yakın Rabbimiz. Ama günahlar bizi Allah'tan uzaklaştırdı, bizleri perdeledi, kalbimizi kararttı. İşte ihsan nedir? İhsan Allah'ı görüyormuş gibi samimiyetle, ihlasla ibadet etmendir. Dördüncü sorusu kıyamete sa'a. Kıyamet ne zaman kopacak? Efendimiz Aleyhisselam kendisine sorulan sorandan daha fazla bilgi sahibi değil bu konuda.